Arkadaşlar herkese merhaba. Yine Betlesene'deyiz. Blackjack V I P masasına giriş yapacağız. Burada kasa yirmi bir bin, hedef elli bin. Gelirse ne ala memleket. Gelmezse de süreyi fazla uzun tutmamaya dikkat edeceğim. Sıkılmamanız amaçlı. Ama her zamanki kamu spotunu tekrarlayarak videomuza geçiyoruz. Bu videoda küfür içerir amına koyayım.
Better close the
Ablacım sesini kapatıyorum. Ben konuşacağım. Dostlar dinleyecek. Hey senin vereceğin karta. Orospu çocuğu. Gudubet karı. Sikenler ama. Bin ortalara, boxlara, elli elli de yanlara oynadık. Bakalım ne olacak. İki tehlikeli. Ona double atmam. Yerde on olsa double atarım da ikiye double atmam arkadaşlar. on beş demiştim. on dokuz. yirmi beş. Güzel. Güzel.
If I saw another day, only to scream into the night. Nothing ever tries to change, even if I want to realign. 'Cause I've been sitting here, same old ways, taking off without the same mistake. Can I
Verir misin şuraya bir karo daha? Verirsin. Şura altı üç. Bir dört beş. on beş. Duruyoruz.
dokuz, on dört, yirmi dört diyoruz, yirmi dört diyoruz, on dokuz diyoruz. <coughs> Neyse, bu da güzel, bu da iyi. Şöyle üç box'a oturacağım ya. Selam hafif kıvırcıklı. Pierre kardeş. Blackjack güzel. Şuraya alıyoruz. İt diyoruz. Şuraya bir bacak verir misin? Sikimi de vermesin. on yedi. Sen kal diyoruz. Şuraya kart istiyoruz. Son box. Bam. on dokuz. Bir box'tan aldık. Blackjack yaptık arkadaşlar. Sorun yok. Sorun ne? on bir. Ah, Blackjack'i double at gitsin. Blackjack verdi. on beş. yirmi yaptık double'da. Bakalım hanımefendi ne yapacak? Ne yapacak? Yapma be gülüm, yapma be anam, yapma be anam. Yap. Yap, sorun değil. Tamam, yapsın. Yapsın.
Press close.
Ya şaka yapıyorsun ya. Ya siktir git oradan. Orospu ya. Babanın hayrına mı veriyorsun kartları? Arkadaşlar kritik bir el. Yeri harika. Süpersin. Süpersin arkadaş, yeri kurtardı. Yeri batırdı. Helal olsun. Güzel kart çekti.
Bilen oyuncuyla oynadın mı tadı başka oluyor ya şunun. Gerçekten tadı başka oluyor. Kal diyoruz. on dört vermiş. yedi yedi. yedi yediyi böl. Ablacığım biz senin sesini kapatmamış mıydık ya? Kal diyoruz. Double atacağım lan. Double atacağım. Biliyorum bizi batıracak ama double atacağım ya şuna. Gerçekten ben bu cümleyi kullandım mı ya? Abla double versene. <laughs> Ya siktir. Oo yirmi. Terk ediyorum seni bir şey demeden, anana sövmeden. Masa istiyorum abi. Ne oldu la uşağım? Abla baştan alıyoruz. Piç. Son el yetiştirmiş. Oh. Oh çok iyi.
Ten cards.
Ablam on dokuz.
No, don't just twenty.
Son sen saniye oynarsın ha. No mutsuz. Ya donma işte sikik bilgisayar. Ne oynadık, ne yaptık, nerelere gittik hiç bilmiyorum ha.
Dealer six.
Al amına koyayım, al. Ananın amına.
Eight jack.
Arkadaşlar videoyu uzun tutmamaya özen gösteriyorum. Onun için bu videoyu da buradan bitireceğim. Bir el daha oynarım muhtemelen, yirmi yapar.
Oh, come on.
<laughs> yirmi bir yaptı orospu ya. Come on diyor bir de. Come on senin amına girsin. Come on. Okay, come on bitch. Al amına koyayım. Son eli atıyoruz. Verirse ne ala, vermezse de zaten herkes yoluna bakar. Verdiğin kartın te ecdadını sikeyim ben. Emin, emin, hemen hemen halden düştüm yar yar yar. Perfectlerden beş bin iki yüzümüzü aldık. Allah bereket versin. Şuna dur diyoruz. Ver lan ver. Ver.
Four.
altı ver, yedi ver.
On four. No, that's too much. And eight. Three, four, four, four. Complete. Five. Ninety. Now you got seven.
Ya siktir git orospu ya. Buraya versene o dokuzu.
R N T. Oh. Ten. Four, six. Dealers service seventeen. Push
İyi, iyi, iyi güzel.
Let's try one more time. Complete.
Son bir el daha atacağım lan. Son bir el atıyorum, kaçıyorum.
Trading ten
Kaçıyorum, kaçıyorum. Joka bir siktir git artık hayatımda ya. Piç kurusu. Çık lan. Gerizekalı piç. Gel kız buraya. Şırfıntı. Sürtük seni.
R N T.
Come on bitch.
Ten fourteen.
Al.
Love.
Tamam on yedi aç.
Seven. Thirty-four. Reading ten and dealers are ten.
Ananı sikerim ama.
Out.
Ananı ecdadını sikeyim senin. Ben al o ası böyle sülalenin amına girsin senin. Orospu.
Ten ten.
Kahpe. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.